Ohoho. Evet gençler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile ile birlikteyiz. Bu sefer ekiple girdik. 4 kişiyiz. Kimseyi tanımıyoruz. Yengenizle girdik. Ama Marazlı bir iki oyundur, 3 oyundur beraber giriyoruz. Bakalım bu oyun neler olacak. Evet yani gençler, fakirliği görüyorsunuz. Sadece kafama bir kostüm çıktı. Onu giyebildim. Onun harici çırılçıplaz. Şimdi videoyu geçmeden önce ne yapıyoruz? Abone değilsek hemen kanalımıza abone oluyoruz. Beğeni atmadıysak hemen beğeni atıyoruz. Gençler bunu söylüyorum. Söylemediğim videolarda hiç abone gelmiyor. Söylediklerimde geliyor. Kusura bakmayın yani. O yüzden yapacak bir şey yok diyorum. Şimdi şöyle sesimi açayım takımdakilere. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Evet, Rozo atlıyoruz. Arkadaşlar var mı itirazı olan? Evet, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Hah tamam, şimdi oldu. Ama benim sesim gitmiyor bu sefer de, Allah kahretmesin.
Sesin gelmiyor mu?
Şu an geliyor ama değil mi? Sesim geliyor değil mi şu an?
Evet.
Tamam, sesi de ayarladık abi.
Gelen var mı?
Gelen şu an yok.
Gelen
Gelen şu an yok.
yok.
Yalnız biz hep buraya atlıyoruz ama burada loot yok yani bu arada.
Ama ben burayı seviyorum.
Seviyorsun aşkım da. Kafamda şapka, götümle bıçakla bir geziyorum yani şu anda.
Bak adam var.
Ağrı kesici buldum sadece. 4x al abi, yarar işimize. Oluyor lan.
Adam var. 280.
Daha bir tane bile silah bulamadım. Ya gençler 4 oyun oldu, 3 oyun oldu. Daha bir tane bile indiğimiz yerlerde ne bir silah, mat bulamıyoruz yani. Oyunda bir şey yapmışlar. Bunları
Aşkım burada zaten çok öyle loot çıkmıyor.
sırlaştırmış. Aşkım bir tane bile silah çıkmaz mı ya? Tamam hadi çok loot çıkmasın da.
Aha da buldum silah. Aha da buldum seni.
Adam var 180'in orada.
Bana sıkıyor. Aynı bana sıkıyor. Hoppa. Uzaktan imha ettim hocam onu. Haddini bildirdim.
Hep de sana bu silah denk geliyor.
Marked an enemy's death crate.
Evet. Başka hiçbir şekilde silah denk gelmiyor.
<clears throat>
Silahla benim bir bağım var arkadaşlar.
I got supplies.
Evet gençler, aranızda PUBG Mobile oynayanlar varsa böyle yorumlara yazsınlar isimlerini de 4 kişi beraber gireriz. Daha eğlenceli olur hem de daha kolay maç buluruz. Ben silahı değiştiriyorum.
Adam var. Benim yanımda.
Ben Scar severim.
I got supplies.
Adam sesi geliyor.
Benim yanımda adam var.
Karşımdaki evde adam var, yürüyor.
Aha aha aha.
Yürüyor. Bana doğru geliyor.
Gitmiş buraya.
İndi. Adamın icabına baktım hocam. Kestaneye yardım.
Kostüm gel burada kostüm giy adamlardan bari bir tane.
Ney? Kostüm mü? <laughs>
Adamlardan kostüm giy.
Yerden giyiniyor. Yerden giriyoruz. Fakirlik yani. Fakirlik diz boyu. Ama iki siz varsınız gençler. Ya saçmalama, al şu yerden şu silahı ya. Yerden bir loot alacağız.
Ara ha.
Evet gençler, seviyemiz daha 10'muş. Bu seviye muhabbetlerini yeni öğrendim. Kafamdaki saçma şeyi de çıkardım. Benim bir 20 seviye falan olmam gerekiyormuş gençler. Bir 20 seviye olduğumuzda inşallah daha kritik maçlara gireceğiz. Böyle daha hala yeterli değil. Daha loot yapmamız gerekiyor.
Bugün
Geliyorum. Gel gel, buradayız biz. Biz Green Blast Max'la buradayız.
Marked a location.
Nasıl bir isimdir o? Tamam, o da diğer motoru alıyor. Dur bekle, buggy'yi alsın aşkıma, öyle gidelim. Maraz kanka beklesene.
Yok, gelir o.
Tamam be. Düşersek düşersek çok ayrı kalmayalım diye dedim de ondan. Abi Skull'a dikkat burada. Skull bizi harcayabilir. Maraz biliyorsun. Önceki iki elde. Adam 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 adam. 150'de adam var. Vuralım şunu gelin tek de. Adam gidiyor bak, gidiyor içeri doğru giriyor bak. Bizim adam saldırıyor bak. Ben silah niye çıkaramıyorum ya?
Arkada oturuyor ya ondan.
Abi motor ben beğenmedim motoru böyle. Ateş etmem lazım benim.
Burada 4 kişilik araba var.
Marked a vehicle.
4 kişilik araba varsa 4 kişilik arabayı tercih edelim bence.
Marked a vehicle. Watch out!
Burada.
Nacizane. Bekleyin abi. Evde loot var. Evde lootlar var. Yürüyelim mi? Ha, arabayı mı almaya gidiyoruz?
Marked a vehicle.
Beyler KB'den sesler yükseliyor. Oha.
Bot onlar ya.
Beyler atlayın arabaya. Adam geliyor. Adam geliyor. Motorla geliyor. Harcadık onu. Harcadık onu. Adamsınız. Hadi gidelim. Adam bir tane daha adam.
Kendi adam var.
Abi adamlar. Bir tane daha olabilir mi? Bizim geldiğimiz yerden gelmişler bunlara. Beyler Maraz çatışma içerisinde. Maraz sıcak temas. Maraz sıcak temasta. Maraz adamsın ya.
Bin.
Harcadı. Harcadı harcadı. Lan hah bindim. Bana mermi lazım ya. Beyler SKS mermisi var mı? Loot'ta var mı? Şu loot'a bir bakayım da SKS mermi SKS diyorum ya.
Bende de yok.
Yokmuş. Hadi gidelim beyler. Ya dörtlü girince aslında daha eğlenceli oluyor. Ama iki kişinin de rütbemiz biraz yükseldiğinde iki kişi de sarar diye düşünüyorum gençler. Şu anlık fena gitmiyoruz.
O zaman nasıl yapacağız biliyor musunuz? İki kişilik gireceğiz biz ama karşı takım 4 kişi oldu.
He öyle de çok zor olabilir. Zorlanabiliriz yani. Çünkü geçen iki oyunda iyi adamlar geldi. Allah var. Biz de biraz salakladık. Salakladığımız için adamları indiremedik. Adamlar çok hızlı davrandı bize. Adamlar içimize bir bomba attı zaten. Bomba bizi perişan etti yani. Evet burası Çanakkale mevzileri gençler.
Biz alanın neresindeyiz şu an? Alanın göbeğindeyiz. Alan çok büyük şu anda da. Ve 64 kişi hayatta. Şimdi ne yaptın? Adam enerji içeceğini çakıyor. Buraları hep lootlanmış. Devam devam. Adam! Sağda.
Adam var.
Adam. Adam pişman oldu. Ayak sesi verdiğine. Yam yam gibi çünkü.
Bak 7.62 var burada aşkım.
İşime yaramıyor galiba abi. Benim işime 5.56.
SKS mermisi değil mi?
Marked a vehicle.
5.56 yarıyor benim işime. Geliyorum. Geliyorum takım takım geliyorum. Ona mı binelim? Hadi buna binek madem. Binin mi abi?
Marked a vehicle.
Maraz kullansın abi arabayı. Maraz komutanım. Cepheye doğru gidiyoruz gençler. Cephe yolu bizi bekler. Abi araba mı gitmiyor? Maraz Reis sen temkinli mi kullanıyorsun? Abi adam yok, şaka gibi ya.
Çünkü senin ve diğer arkadaşlar seviyor. O yüzden bot geliyor.
Adam, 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 adam. Adamlar harcandı. Beyler bir durun da şunların belki mermisi falan vardır. Bir saniye müsaade istiyorum. Abi yam yam gibisiniz ki hiçbir şey kalmadı ya. Şunda bir mermi varsa alayım be beyler, bir durun da. Heh, eyvallah.
Gel ben sana atayım biraz.
Marked an enemy's death crate.
Tamam çık.
Gel yanıma.
Tamam. Karım da olmasa kimse bana bakmayacak vallahi. Araz bas dayı.
Karım da karım.
Aynen öyle.
Marked a location.
Abi lokasyona doğru ilerleyelim.
Marked a location.
Aha.
Bot değil, bot değil.
Bot değildi beyler. Baba bizim bu araba ne var bizim bu arabada ya? Bayı
Nereye gitti onlar ya?
Let's go.
4 kişi izleye çekmiyor herhalde araba, anlamadım.
Let's go.
Ben alırım.
Evet, birisi gitsin abi. Biz evden kolaçan ediyoruz. Ama drop galiba almışlar drop'u. Drop alınmış galiba.
Yok yok. P90 var. İsteyen varsa.
Allah kahretmesin, P90 ne? Servis kalkıyor beyler.
Benzin çok az ya.
Ruins'e doğru ilerleyelim bence. Ruins. Orası tam göbek.
Baba gidiyorum.
Ne?
Baba gidiyorum. Baba.
Ha git git.
Stay alert.
Etrafa bakın beyler. Alın abi. Alın abi lütfen.
Pardon. Böyle.
Lan nerede? Dur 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 dur.
Duracağım aşkım zaten bir kendimizi bir kollayalım.
I'm out. Need ammo.
Tepede tepede tepede. Ohoho. Beyler ES'yi gömdüm. Kafaya adam iptal.
Awesome.
Adama yakın temasa git.
Arkadan da biri sıkıyor.
Tamam, adam sıksın. Şu adamın yerine gidebilirsek. Adamın şeyi çok iyi. Mevzisi çok iyi.
Nerede? Nereye gitmiş ki o?
Tepesine çıkmış. Nasıl çıkmış oraya? Çıkılmıyor mu yoksa?
Adam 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 adam.
Adam var.
Öldü.
Ama botmuş ya. O nasıl çıktı oraya lan? Aa, kaydırak gibi bir şeyle mi çıktı acaba? Nasıl çıktı? Harbiden oraya nasıl çıktın be?
Bir adam. Adamlara yakın gidelim hadi gel. Helal. Son 17 kişi beyler. Dikkatli olun.
Get in the car.
Adam araba geliyor.
I got supplies.
145'ten araba geliyor size doğru. Dikkat edin.
Aşkım arabayı alıyorum ben, gel.
Sen gel gel, ben bizim adamlar 145'ten bir yere doğru gittiler ama
Marked an airdrop.
şu binalara doğru gittiler galiba.
Let's go.
Aşkım biner misin? Geldim buraya.
Adamları göremedim. Adamları kaybettim. Git bizim marazı al.
Drop'a mı gittiler acaba?
Bilmiyorum, marazı da alalım. Drop önümüzde zaten.
Buggy var.
İlla arabaya. İki kişilik arabaydı. Hadi hocam.
Fall back to safe zone.
Abi. Ne oldu, benzinim mi bitti?
Yok.
Adam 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 öldü, tamam öldü. Maraz affet. Aldı 15.
Köprüden geçeceğim ya.
Ne?
Köprüyü tutalım mı?
Marked a location.
Yok ya. Alan geliyor oraya. Alan geliyor. Git.
Oo, adam var, adam var.
Hadi alan geliyor arkadaşlar.
Binin buradan uzaklaşalım. Adam var. SV arkamızda bak. Bize doğru geliyor.
Tamam binin. Binin gidelim ona doğru. İki kişi var.
Düştü. Helal. Arabayı kim sürüyor? Tam bu el çorba burası çıktı gibime geliyor ama benim. Adam. Beyler görüyorsunuz hiç affetmek yok. Affetmek yok. 10 kişi kalmış.
Fall back to safe zone.
Abi bu ne biçim yer ya?
Araba geliyor.
Araba.
Lan düşürdü beni, düşürdü beni. Dur, düşürdü beni. Kaldırın beni. Hemen birisi kaldırsın beni. Beyler hemen birisi kaldırsın beni.
Help!
Beyler birisi kaldırsın bizi ölmeden.
Help!
Allahümme salli ya. Aşkım kaldırsana.
Tamam aşkım bir dakika. Sakin olun. Al adam geliyor.
E işte ben en başta düştüm. Kaldıracaktınız. Hemen marazı kaldır çabuk. Ya abi öldüğünüz gibi kaldıracaktınız yani, kaldırmadınız.
Ya öldürdüm ötekini ya. Öldüğümüz gibi nasıl kaldıralım?
Ben öldüğüm gibi direkt kaldıracaktınız. Adamları cover almaya çalıştınız.
Yani.
Kaldırınca adamlar 2-4 kişiyi harcadı, 2 kişi. MVP olduk ama yapacak bir şey yok yani. Takımın en iyisiydik. Gençler yapacak bir şey yok. Evet gençler, buraya kadar izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Biraz böyle bir kısır döngüde geçti gibi maç. Adam çok göremedik ama ben oraları için keseceğim, kırpacağım. Kendinize de dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere gençler.